Biraz yardım eder misin?
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars Part 3'ü çekiyoruz. <laughs> Evet, doğru duydun, Part 3. Neden Brawl Stars'la ilgilendiğimi de sormayın. Artık. Yani sormadınız da neyse. <laughs> Ay. Doğru ya, göstermiştim. Neyse. Bakın savaş açtım. Bakın Spike oğlu Spike. Durun arkadaşlar, yanlış bir şey oldu. Yani siz öylesine bakmayın ya. Yani <laughs> anladınız mı? Neyse, şimdi o zaman aşamalı oynayalım. Ne dersiniz? Ya da şunda zafer kazanmak için bence Frank'e geçelim. Frank çünkü şey ya, hiper şarjı güzel oluyor. O zaman ben oyna diyorum arkadaşlar. Birazcık kısa bir video olacak. Haberiniz olsun he. Söyleyeyim. Abisi benim gibi rip rip ünvanını almış. Hadi bakalım. Uf. Ya ben bir kere oynadım arkadaşlar. Kazandım diye resmen telefonumu şey yapıyordum ya. Kıracaktım. Resmen o derece bir şeydi yani. Şu anda adamlar geliyor. Bizim şeyler getirdi değil mi şeyi? Ya hiper şarja tam zamanında basamadım. Of, hiper şarj gitmiştir değil mi? Oo, bizimkiler şimdiden 2 puan aldı. Hadi bakalım, siz yandınız. Bittiniz. Kül oldunuz. Kül olmadınız. Külün külü oldunuz artık. Tabii birazcık yaklaştım düşmanlar, hepsini kullanacağım. Aha, tam tam zamanı. Uy. İşte budur kankalar. Al sana, al sana, al sana, alın siz. Of be. Of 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 of. Aa, iyi, en azından şeyi şey yaptım. Yes sir, Kayvendo. Hadi bakalım, şöyle ben şunları donduruyorum. Hadi. Hadi, hayır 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 hayır. Hayır hayır, ben onu Yes sir, Kayvendo. Kazandık arkadaşlar ve ödülümüzü alacağız şimdi. Bonnie için çok güzel yani. Frank'i seçmek güzel oldu bence arkadaşlar. Değil mi yani? Düşündüğüm gibisiniz. Dur.
Her zaman da ender çıkıyor tabi. Cüzü alalım. Bu rozeti belki kullanır mıyım bilmem. O zaman belki bir kullanalım. Bakalım. Şurada seçelim. Burada mıydı? Burada lan. <laughs> Şunu değiştiresim var ama şöyle bir şey yapasım var ya. Şunu yapacağım ya, çok komik görünüyor şey. Yani. <laughs> Anladınız mı? <laughs> Ya oğlum. Arkadaşlar bir şey oldu ya. He, şimdi oldu arkadaşlar. Abu Zeytini kıllı bacış. La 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 la. Abu Zeytini. O zaman hadi girelim yeni oyunumuza. O Bonnie'yi almak istiyorum çünkü daha önceki part 2'de mi part 1'de mi çıkmıştı hatırlarsanız. Şimdi de o çıkarsa mis mis efsaneler. Dünyanın sonu geldi. Buzullar buzullar. Dünya. Buzullar buzullar. Onlar arkadan. Ne, kırmızı takım puan mı aldı? Nasıl? Ya. Hayır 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 hayır. Ah. Nasıl ya? Bu nasıl bir oyundur ya? İki tane şey yedik resmen. Bir de Godzilla buz var ya. Ona teşekkürler diyelim. Nedense teşekkürler diyesim var. Ama iki sonsuz can tabii. <laughs> Sonsuz can olmasaydı ben şu anda oyunu oynamıyordum kesin. O zaman bir aşamalı oynayalım, ne dersiniz? Hadi ya, şimdiden elmas kapmacı çıktı. O zaman ne seçelim? Tabii ki de hayır, seni. Cordelius seçtim. Cordelius bende yok amanın. <laughs> Şuna da ne önerelim? Tiçi önerelim. Ya Kenji seçti ya. Eşşoğlu eşek. Bir kere de benim seçtiğimi, söylediğimi seçin ya. Aa, kızgın oluyorum böyle olunca. Ben Cordelius'tum değil mi? Cordelius'ta çok az atış mesafesi varmış adamda da. Aga be, oh my god, Tishan.
Lan karga oğlu iskelet karga geliyor. Rav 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 rav. Onlar arkadan rav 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 rav. La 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 la. En çok kimde varsa ona saldırıyoruz direkt. Yani şu anda en çok birinde olmadığı için şurada bekleyeceğim. Şimdi en çok kime dolarsa onu hemen öldürmeye geçiyoruz. Ne? Frank ulti bastı. Ne yapacağız ya biz? Hangisi daha çok şey? Hayır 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 hayır. Yerimi belli etmek istemiyorum ya. Hayır. Bakalım bak bakalım. Dom dom dom. Dom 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 dom. Dom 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 dom. Of arkadaşlar ya, yapamıyoruz bir türlü. Kaybedeceğiz. Hayır. Hayır. Sanırım ben bunu yaptıktan sonra bir daha aşamalı oynamam kesin. Kesin tabii ki de bu da olduğu için. Evet, paylaşalım ya. En azından 200 dipsi veriyor. En azından diyorum. Ödülümüz ne acaba? Hadi bakalım ödülümüz ne? Aa, 100 altın mı ya? Of. Kötü çıktı ama. Bakalım bak. Aa, kimi fullesem ya? Kanki 21'de yapabiliyoruz. Şunu yükseltelim. Lan bir yükselttim deyip başkasını yüksel. Neyse o zaman Griff'le son bir maç yapıp bu videoyu bitireceğim. Tek hesaplaşma oynayacağım tabii ki. Arkadaşlar tek hesaplaşma oynayıp bitireceğiz yani şu anda benim. Yani bugün çok geç video çektiğim için resmen şu anda saat tahmini 9'dur yani. 9 olmuştur bile. En son baktığımda saat 20.40'tı. <laughs> Tamam. Burada birisi var mı? Oh, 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 lan oğlum, oğlum, oğlum kalkanı. Aa, öldürdüm onu, iyi. En azından iki yük geldi elimize. Oyuncu yok mu ya? Aha. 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 Lan oğlum gel lan buraya. Abi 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 ben sürekli abi. Yes. Lan, lan ya tam da vuruyordum arkadaşlar ya. Of neyse. Ama yeni rozetimizi deneyemedik. Neyse ya. O zaman bugünlük bu kadar olsun ko.